Burası Düzce merkeze bağlı Sinirci Köyü. Bugün yöremizin çeşit çeşit yemekleri bizden.
Anadolu İkramı Anadolu'nun dört bir yanını dolaşıyor, birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Düzce'ye özgü yemeklerin tariflerini Düzce'nin merkeze bağlı Sinirci Köyü'nden Feride Karabulut ve kızı Emine Karabulut veriyor.
Bugün size yörelerimizde yapılan bakla çorbamız, kabaklı sarı burmamız. Başlayalım. Önce galdirikle başlıyoruz. Bunu biz bahçeden topladık, temizledik, bir kat yıkadık. Şimdi doğramaya geçiyoruz. Bu şekilde ince ince kıyıyoruz. Taze çıtırtısını duyuyor musunuz mu? Çıtır çıtır galdirik. Bu mevsimde vazgeçilmezimizdir. Şimdi her şeyin tazesi ilk çıkınca. Bunun turşusu da olur. Yaprağından dolması olur. Size şimdi bahsedeceğimiz kavurması. Suyumuz ocakta hazır kaynıyor. Kaynamış suya koyuyoruz bunu. Yeri gelmişken kökünden de bahsedeyim, yaprağından da. Bu yaprakların tazesinden dolma da yapılır. Bu şekilde ayıklıyoruz sapını. Bu şekilde. Çiçeği de var bunun. Çiçeklerimiz de var. Çiçeği de kavrulur ayrıca. Şu kadarcıkken bıçakla kökünden keserek toplamaya başlarız. Bu büyümüş. Artık çiçeğin vaktinin geçme hali çiçeklerinin. Ama bunları da yiyoruz. Ayrıyeten bunlar da yeniyor. Tuz atabilir miyiz annem suyuna?
Atalım. Haşlama suyumuz da hazır.
Şöyle gösterelim içini. Bak bu şekilde doğradık biz şimdi bunu. Yıkamaya gidiyor.
Güzelce yıkadık. Yıkadıktan sonra haşlama suyuna atıyoruz. Bir karıştırıyoruz. Şimdi biz diğer malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım.
Soğanı bol olursa güzel oluyor. Bazılarımız hiç soğan koymadan da yapabiliyor. Doğramamızın sonuna geldik. Soğanımız hazır.
Kaldirin pişip pişmediğini anlamak için e, elimizle bastırıyoruz. Bastırıyoruz. Bastırdığımızda eziliyorsa olmuş demektir. Şimdi ocaktan alıp süzdüreceğiz. Şöyle süzdürüyoruz. Tamam.
Su al, soğuk su içine.
Öyle.
Tamam.
Şimdi bunu alalım. Yağımızı koyduk. Şimdi soğanımızı ilave ediyoruz. Kavurmak için hazırlıyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar bir tuz koyduk. Soğan kavrulunca salça da ekleyeceğiz. Daha sonra salçanın üstüne kavrulduktan sonra yumurta kıracağız. Yumurtanın üstüne de haşlanmış kaldirikten dökeceğiz. Daha sonra hepsi karışıp piştiğinde kaldirik kavurması pişmiş olacak. Bir yemek kaşığı kadar salça koyuyoruz. Biber salçası. Kendi yaptığımız biber salçasıdır. Yeterli mi?
Birazcık daha yağ ekle, biraz daha yağ bol olsun yağı. Heh. Dök dök dök. Evet bak yağ ha, içinde belli olsun.
Yumurtaları kırıyoruz.
Ama karıştırmıyoruz.
Genelde, genelde soğanın üstünü kapatacak kadar yumurta olsa yeterli. Kullanılan miktara göre.
Arz talebe göre karıştırmıyoruz. Bak farkındaysanız karıştırmıyoruz yumurtayı. Karıştırmadan kaldiriye ekliyoruz.
Karıştırıyorum artık.
Evet. Evet, şimdi yumurtanın piştiği zaman kaldirimiz de kavrulmuş oluyor. Biz bunun haşlanmışını bu şekilde, haşlanmış şekilde dolaplara koyabiliyoruz. Şişeye koyuyoruz, konserve yapıyoruz. Bizde yaygın olan çat kapı. Hemen birisi telefon etti, ben geliyorum dedi mi? Konservesini ya da dondurucudan çözdürüyoruz. Nasıl olursa çayın yanına tavasını yapıyoruz. Çayın yanında böyle kavurması. Şifası da var, besin değeri de var. Her zaman yenilebilen bir şey bu kaldirik.
Kallerimiz artık pişti, kavruldu. Artık sunuma hazırlayacağız. Ocaktan alıyoruz. Şimdi bakla çorbamıza başlıyoruz.
Bunları güzel önce bir yıkadık. Şimdi saplarını, ucunu temizliyoruz şöyle. Ondan sonra doğrayıma geçiyoruz.
Bunun e, konservesi de oluyor ama konserve yaparken bütün olarak haşlayıp şişelere dolduruyoruz. Ama bu şekilde doğranmışı çorbaya dolaba koyarsak dondurucuya bu şekilde haşlayıp koyuyoruz. Bir çorbalık bir çorbalık. Bu kız bölüştürür. Ben böyle tarif ediyorum. Ee, bazen kendi yapar, bazen beraber yaparız. Zamana göre. Biz köy yerinde duruyoruz. Dondurucu, konserve bizim için önceliktir.
Baklalar ince ince doğrandı. Şimdi kaynar suyla buluşturuluyor. Baklaları haşlamaya bırakan Emine Hanım çorbanın terbiyesine geçiyor. Sırasıyla dört yemek kaşığı buğday unu, yarım yemek kaşığı mısır unu, iki buçuk su bardağı yoğurt ve iki adet yumurtayı bir güzel karıştırıyor. Daha sonra yavaş yavaş üzerine üç su bardağı su ilave edip çorbanın terbiyesini tamamlıyor.
Şimdi bakalım baklamız pişmiş. Terbiyemizi ekleyebiliriz.
Sen terbiye, ben umaç diyorum.
Biz umaç diyoruz normalde yörede ama şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Karıştıra karıştıra.
Tabii yakmadan kendimi. Şimdi baklamız kendi kendine kaynayacak, pişecek. Kapağını örtmüyoruz. Bu kaynadıktan sonra içine dereotu, tuzunu, yağlı toz biberi, kızarmış toz biberini ekleyeceğiz ve pişmiş olacak.
Evet, çorbamız hazır. Pişti. Ocaktan alacağız. Ocaktan almadan önce yağını yapıyoruz. Mis gibi tereyağı. Bak, birazını tavaya döküyorum tereyağının. Görüyor musun? Çok kızartmayız. Birazını da umaca içine. Çiğ olarak. Bu midenin iyi çalışması için. Şimdi dereotumuzu yağımızla birlikte dereotunu koyduk. Ve çimdik de nane atıyoruz. Naneyi de yağa koymuyoruz. Neden? Yağda bunu kızartınca besin değeri kalmaz. Nanenin de şifası çok. Birazcık da nane attık.
Şimdi toz biber koyuyoruz çorbamıza. Görüyor musunuz mu? Kattığımızda hemen yanmasın çorba koyuyoruz içine. Bağlıyoruz, bağlıyoruz. Bunu arzu eden kaseye koyunca da üzerine de böyle gezdirebiliyor. Ama biz topyekün bu şekil yapıyoruz. Evet, bu biraz kaynadı. Biraz daha karıştıralım tam böyle. Oh. Mis mis. Yemeğe de buyurun. Bakla çorbamız pişti. Yemeğe sunuma hazır. Şimdi başlayabiliriz sarı burmaya.
Şimdi sarı burma yemeğimize başlıyoruz. Sarı burma e, tatlı börek aslında. Bunu yaparken kullanacağımız malzemeler toz şeker, biraz tuz, bal kabağımız, sıvı yağımız, kullanacağımız malzemeler. Bir de yazın bizim yaptığımız, fırında yaptığımız yufkalarımız var. Onları da ısladık, yumuşattık. Onlara saracağız ve yapacağız. Şimdi bal kabağımızı kesmekle başlıyoruz.
Kabağı bu şekilde bıçakla temizliyoruz. Kabuklarını da soyuyoruz.
Bakayım ne kadar aldım.
Kabağımızı biz kendimiz yetiştiriyoruz. Buralarda oluyor. Kara kabaktan da olabilir. Bu beyaz kabaktan da yapılıyor. Bizim buralarda kendimize kışlık kabaklarımızı hazırlıyoruz. Evet, rendeliyoruz.
Tamam.
Bu kadar yeterli.
Evet. Şimdi bizim yaptığımız dört yufkaya yeterli bu iş. Onu yeterince yaptık. Şöyle bir çimdik tuz. Ne tatlısı yaparsak yapayım, sütlaca tatlıya tuz atmadan o lezzeti vermez bak. Tuzu az atıyoruz. Ama şeker bol. Tahmini şöyle dökelim. Bir su bardağı, iki su bardağı, iki buçuk. Evet, şekerimiz de güzel. Karıştırıyoruz. Yufkalarımızı getirelim masaya.
Şimdi ısladığımız yufkaları alıp geliyoruz.
Yumuşamış halde.
Yumuşamış halinde sırayla başlayalım.
Kabağı böyle serptiriyoruz içine.
Tamam, yeterli bu. Çok oldu. Şimdi kıvırmaya başlıyoruz.
Şöyle yaydırayım
Şöyle tavamıza, yağladığımız tavamıza sıralıyoruz.
Tekrar öbür yufkaya aynı şekilde dört yufkayı da bu şekilde sarıp doluyoruz. Bitiriyoruz. Biz bunları bu şekilde rendeliyoruz. Rendelenmiş halde dolaplara koyuyoruz. Bu, bunu yapmak için. Her zaman yaz kış yapabiliyoruz. Dondurucuya yani dolap dediğim. Evet, şimdi sarı burmamız hazırladık. Sıvı yağ biraz daha annesi. Sıvı yağ kullanıyoruz. Tereyağını kızarttıktan sonra azar azar altına üstüne ekliyoruz. Tereyağını kızartmıyoruz.
Tamam, şimdi ocağımıza koyalım.
Eskilerden beri bizim kültürümüzün bu sarı burması. Bazı yerde hamur açıp ayrı şeker koymadan yapıyorlar. Böreğini de yapılıyor bu şekilde ama bu tatlısı.
Hemen bakıyoruz altına. Evet, mis gibi. Sarı burmamız da tamam. Şuraları şöyle hemen bir toparlayalım. Yaptığımız yemekleri getirip afiyetle yiyelim. Yöremizin çeşit çeşit yemeklerini hazırladık. Bakla çorbası, sarı burma, galdirik kavurma, galdirik tavası. Bunlar da kış turşumuz, dolmamız şişelerden konserve, yağlı turşumuz kırmızı biberden, İçecek olarak da ayranımız, üzüm suyumuz. Afiyet olsun. Hadi buyurun. Emine gördün mü? Gel beni ye diye yalvarıyor. İsterse yeme gördükten sonra.
Emine şu an göremiyor bu arada. Dumandan.
Kız, görüntüye gelmesin diye alıyoruz onları. Sen çıkar çorapları da toprağa bas, elektriğin gider. Bugün yöremize ait çeşit çeşit yemekler bizden. Yok horozdan. Burası Düzce'nin merkeze bağlı Sinirci Köyü. Ha, tamam sen konuş, o konuşacak benden önce.